Ben Doktor Mehmet Ok, Suruç Devlet Hastanesi'nde ortopedi ve travmatoloji doktoru olarak görev yapmaktayım. Perthes hastalığı çocukluk çağında görülen, uyluk başı büyüme kıkırdağına olan kan akışının bozulmasına bağlı olarak kalça çürümesine neden olan bir hastalıktır. Bu hastalar genellikle polikliniğimizde topallama ve özellikle de gece olan ağrı şikayetleriyle başvurmaktadır. Bu hastalıkta erken tanı konulması çok önemlidir. Erken tanı konulduğunda ilaç tedavileri, fizik tedaviler, aktivite kısıtlamaları ve bazen de alçılamalarla hastalığı tedavi edebilmekteyiz. Fakat bazı durumlarda bu hastamızda olduğu gibi ilerleyici kalça deformitelerine sebep olabilmektedir. Perthes'e bağlı ilerleyici kalça deformiteleri ortopedinin nadir görülen durumlarındandır. Bu hastalar geçmişimizde daha çok ileri merkezlere sevk edilebilmekteydi. Fakat artık günümüz şartlarında ilçemizde Suruç Devlet Hastanesi'nde de bu ameliyatları başarılı bir şekilde gerçekleştirebilmekteyiz. Bu yaş grubundaki hastamız Şanlıurfa'da ilk defa yapılmıştır. Hastamız on sekiz yaşında, bu cerrahi için nadir bir durumdur. Genellikle on üç on dört yaşlarında bu cerrahiler yapılmaktadır. Hastamıza Mosher osteotomisini uyguladık. Bu osteotomi ile kısa olan femur boynunu uzattık. Ayrıca bacak uzunluk eşitsizliğini de ortadan kaldırdık. Hastamızın bize geliş şikayeti topallama, kalça ağrısı ve hareket kısıtlılığıydı. Bu cerrahi ile bunu ortadan kaldırmayı hedefledik. Hastamıza geçmiş olsun diliyorum. Bundan sonraki hayatında sağlıklı ve ağrısız bir yaşam diliyorum. Topallayan, özellikle de gece ağrısı olan çocuklarda mutlaka ve mutlaka geç kalınmadan bir ortopedi uzmanına görünmelerini öneriyoruz.